on beş dakika konuştuğum ama beş dakikada makyaj yaptığım videom sizinle. O zaman haydi videoya. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben geldim. Şimdi bugün sizinle beş dakikada makyaj nasıl yapılır, hızlı makyaj nasıl yapılır onu yapacağız. Şimdi her zamanki gibi öncesinde nemlendiricinizi zaten sürüyorsunuz. Yüzünüze mutlaka elli faktör veya elli faktöre kadar olan bir güneş koruyucu sürüyorsunuz. Çünkü yaz kış e, maalesef ki e, güneşten ve zararlı ışıklardan cildimizi korumalıyız. Lekelenme olmasın diye bu konuda çok sıkıntı yaşadığım için özellikle detay geçiyorum. Benim şu bıyık bölgemde maalesef ki e, lekelenmeler oldu güneşten ötürü. Kullandığım halde oldu. Çünkü güneşlenmeyi çok seviyorum. Ama bundan sonra tabii ki buna dikkat edeceğim. E, ne kadar dikkat etseniz de e, önceden önlem alırsanız e, lekelenmeleriniz en az olur. Şimdi sonrasında ne yaptık? Nemlendirici sürdük. E, güneş koruyucumuzu sürdük. Sonrasında benim her zamanki gibi başka da fondöteni yok mu diyeceksiniz ama yok gerçekten. Bunu çok severek kullanıyorum çünkü. L'Oreal'in True Match serisi her zaman gösterdiğim gibi şöyle yansımasın. Numarası da bu şekilde. Bunu da uyguladım suratıma. Şimdi suratımda o var. Zaten şey çok doğal bir renk olduğu için ten renginizde içinde de besleyici e, vitaminler olduğu için çok seviyorum ben bunu. E, gördüğünüz gibi boynumda falan fark yaratmıyor renk açısından. O yüzden bunu çok seviyorum, bu rengini. Ee, daha sonrasında Fit Me'nin gözaltı kapatıcısı var. Onu süreceğim şimdi. Bunu da çok severek kullanıyorum ve çok uzun gidiyor bu. Gerçekten çok ekonomik. Ee, ama çok fazla bitiriyorum ama yani gerçekten uzun giden bir ürün. Çünkü biraz sürdüğünüz zaman bile çok güzel dağılan ve e, yoğun olan bir ürün. Şu şekilde gözaltı kapatıcımızı sürüyoruz. Hemen başladık makyajımıza, bakalım beş dakikada neler yapacağız. Ben e, kaş üstüne, e, göz altına, burun üstüne ve bu tam bu kalp bölgesine, bu ne derler, dudağın şu kalp bölümüne sürüyorum bunu. Biliyorsunuz ben hep elle yayıyorum. Mikrop açısından yani sünger kullanmayı çok sevmiyorum. O yüzden hep fondötenim de dahil elle parmaklarımla sürmeyi seviyorum. Şimdi gözaltı kapatıcımızı, tabii burada küçük bir aynam var. Ondan yardım alarak şöyle tampon hareketleriyle göz altıma yediriyorum. Gördünüz mü? Hemen nasıl aydınlık oluyor. Zaten benim bunu kullanmamın amacı gördünüz az önce. Bu, göz altında herhangi bir e, morluk vesaire bir şey yok. Ben sadece aydınlanması için kullanıyorum bunu. Şöyle burada da lekelerim olduğu için buraya özellikle çok sürüyorum. Bir de buradaki genelde burnumuzun yanlarında böyle bir kırmızılıklar olur. Sizde de vardır belki. E, oradaki rengi eşitlesin diye çok aslında kullanmayı seviyorum. Burada da kaşları daha çok belirgin ortaya çıkarması için. Yani çok fazla zaten koymuyoruz buraya. Kaşlarımız belirgin dursun diye sürüyoruz buraya. Evet. Şimdi Oradan da bakmaya <laughs> çalışıyorum yaparken. Evet, gözaltı kapatıcımızı sürdük. E, fondötenimizi sürdük, kremimizi sürdük, koruyucumuzu sürmüştük. Şimdi bundan sonra fara geçeceğim. E, hemen arkasına bir far. E, biliyorsunuz The Balm'ın kullandığım farı. Hep bunu kullanıyorum zaten. Burada bir pembe rengim var. Onu kullanacağım. Çünkü benim burada nude tonlarında bir farım vardı. Bitmişti. Geçen videoda anlattım. Ee, şimdi burada bu pembeyi kullanacağım. Zaten bunu baz olarak kullanıyorum. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Rimelinizin ya da süreceğiniz kalemin akmaması için, daha sabit durması için baz kullanmanız lazım. O yüzden öncesinde ya nude tonlarında ya da çok açık uçuk renklerde, rengi çok belli olmayan bir farla geçmeniz gerekiyor öncesinde farınıza altına. Evet. Normal bir far fırçasıyla sürebilirsiniz. Yani ben aslında bunu hem far fırçası hem karıştırma fırçası olarak da kullanıyorum. Bakın renk yaratmıyor zaten, görüyorsunuz. Sadece çok ufak bir pembelik var ama zaten o kapanacak birazdan. Şimdi bugün hızlı makyaj yapmak istediğim için eyeliner kullanmayacağım. Eyeliner yerine e, sadece far uygulayacağım ve sonrasında da rimel uygulayacağım. Önce bazımızı geçtik. Bazımızı geçtikten sonra şimdi seçtiğim bir rengi kullanacağım. Ne kullanalım? Buradan kırmızı kullanalım. Hem üstümüze de uysun biraz. Kırmızıyı kullanacağım şimdi. Bayağı bildiğiniz mat kırmızı bu yani, onu söyleyeyim. Şimdi yapmak istediğim şey şu. Önce ortasından, yani e, göz kapağımın ortasından uca doğru çekiyoruz farımızı. Ve dairesel hareketler yaparak, ben her zaman söylüyorum size bunu, lütfen dairesel hareketlerle fırçanızı, farınızı yayın. Şu şekilde. Ya çıt diye sürüp bırakmayın, çıt diye. E, farımızı yaymamız önemli. Aynen bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi mat bir kırmızı. Onu söyleyeyim. Evet. Sürdükten sonra, hatta bir kere de sürdüm. Bakın görün. Şöyle kapatalım. Şöyle farkı da göstereyim. Şimdi diğerini süreceğiz. Diğer gözümüze süreceğiz. Şunu göz kulak arkası yapalım. <laughs> Şöyle. Şimdi tam göz kapağımın ortasından dışarıya doğru dairesel hareketlerle farımı uyguluyorum. Yayıyorum farımı iyice. Evet. Şimdi şey diyenler oluyor. Ya işte ilk önce farı sürmeniz gerekmiyor mu? Gözaltı kapatıcısını sürüyorsunuz, aşağı alta akmıyor mu falan. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Evet akıyor. Bakın görüyorsunuz burada birazcık hafifçe akmalar oldu. Ne yapıyorum ben onu? Sonrasında ufak bir pamuk yardımıyla ya da elim yardımıyla atıyorum. Sonra bir daha gözaltı kapatıcısını üstten geçebilirsiniz. O problem olacak bir şey değil. Hemen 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 hızlı bir şekilde farımı yayıyorum. Gördüğünüz gibi tek farla bir uygulama yaptım burada. Şimdi bunun üzerine ne yapacağım? Yarıdan sona doğru, yarıdan sona doğru. Bakın bu birazcık daha hatta koyu oldu. Onu da birazcık eşitleyelim.
Şimdi ben biraz bunun renginin e, kırılmasını istiyorum. Kahveye kaçmasını istiyorum. Çok kırmızı istemiyorum. Tonun üzerine bir tane e, bir kahverengi ton geçeceğim. Herhangi bir kahve tonu da geçebilirsiniz. Ama uçlarına değil. Tamamen gözlerimin e, kapağına yapacağım. Üst tarafına değil. Şimdi çok da koyu bir renk değil bu kahverengi. Göreceksiniz zaten. Çok da aşırı bir fark yok. Yani zaten sadece rengi kırması için yapıyoruz bunu. Alttaki pembelik zaten kapandı. Onu da söyleyeyim yani. Gitti direkt şu anda. Evet. Görüyorsunuz. Şimdi sürüyorum. Hafifçe bir kahverengilik yaratmaya başlıyorum orada ben. Evet. Fazlalıkları bu şekilde alabilirsiniz. Evet. Ve gördüğünüz gibi şöyle kapatalım, farkı da göstereyim. Hafifçe bir kahverengilik veriyorum. Çok aşırı değil. Sadece rengini kırmak amaçlı. Çünkü bu çok koyu bir kırmızı. O yüzden ee, birazcık daha kırmak amaçlı tam göz kapağınıza, üste geçirmeden sadece göz kapağınıza uyguluyorsunuz bunu. Evet. Göz kapağını uyguladık. Evet, bakın şöyle. Şimdi bunu göz kapağına uyguladıktan sonra ben e, aslında günlük makyaj gibi düşünüyorum bunu, beş dakikada yapıp çıkabileceğiniz bir makyaj ama hafifçe pırıltı seviyorum biliyorsunuz. O yüzden pırıltılı bir şey istiyorum. Ne sürebilirim? E, daha önce de anlatmıştım size. Bir tane bende bir e, şey var. Highlighter var. Markasına bakıyorum da şu anda. Aslında bir markası, şöyle bir markası var. Görünür mü bilmiyorum. Şöyle. Herhangi bir highlighter da olur. Ben bunun e, rengini çok fazla e, beğenmediğim için highlighter'ını. Yani buradaki koyu kalıyor bence. Sarı kalıyor. E, biraz da highlighter dediğiniz hani daha ten rengine yakın olup parıltılı olmalı. Yani bu biraz da sarı kaldığı için ben bunu far olarak kullanıyorum. Şimdi hemen böyle biraz alıyorum. Ve göz kapağımın hemen üstüne uygulama yapıyorum. Bak size bakarak yapayım hatta. Şöyle. Bakın çok fazla değil zaten. Yani çok böyle pırıltılı bir şey değil bu. Ee, highlighter işte yani. Herhangi bir highlighter da olur. Bakın şimdi görünmeye başladı. Azıcık sürüyorum. Evet. Ve sürdükten sonra şöyle bir kontrollerimi yapıyorum. Güzel. Evet. Şöyle üstteki göz kapağımın üstüne sürdüğüm kırmızılıkların üstünden de geçiyorum bir tur. Ve çok güzel. Şimdi göz kapağı bitti bile. Bu kadar. Göz kapağı bitti. Hızlı bir makyaj. Şimdi göz altımı ne yapıyorum? Temizliyorum. Tamam mı? Evet, bakıyorum. Fazlalık yok. Yani herhangi bir müdahaleye de gerek yok. Ee, o yüzden Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Hafif bir e, göz altına e, küçük farla bir e, çizgi çekeceğim. Yani kalemle değil de farla yapacağız. Onu da e, neyle yapalım? Bununla kırmızı, bu bordo, bu kahverengi, kahverengi geçelim bence. Çünkü üst taraf biraz kırmızı olduğu için alt tarafı biraz onun birazcık nötrleyeceğiz. Yes, şimdi kamerayı oynattım. Şimdi ben yine aynı <laughs> yine aynı fırçayla yapacağım. Şöyle bir fırçam var benim, böyle birazcık e, hem karıştırma fırçası gibi hem de böyle biraz ince. Çok seviyorum ben bu fırçayı. O yüzden bunu yapacağım. Başka fırçam var mı? Var. Ama bunu seviyorum. <laughs> Alıştığım şeylerden vazgeçemiyorum maalesef. Öyle bir e, takıntılarım var. Şimdi sadece göz dip, gö, gözlerimin e, alt kirpiklerimin diplerine süreceğim. Evet. Yine bakın ben e, dikkat ederseniz hiçbir zaman diplerden e, sona doğru çekme yapmıyorum. Hep e, kaşımın ortasına, kaşımın diyorum ya, gözümün ortasından sona doğru çekmeyi seviyorum. Yani hiçbir zaman göz pınarımı küçültmüyorum. Şimdi ben oraya sürersem gözlerim küçülecek. Zaten gözlerim çok büyük değil, küçük. O yüzden büyütmek için daha çok uçlara doğru makyajı yapmayı seviyorum. Bu arada çok da koyultmayın. Zaten dediğim gibi aslında günlük makyaj değil bu, normal yani bir yere giderken de rahatlıkla yapabileceğiniz bir makyaj. Çünkü pırıltılarım da var içinde. Şöyle büyüteçli bir <laughs> aynam var. Oraya bakarak sürüyorum şimdi. Size de göstereyim. Şöyle gördünüz mü? Zaten bayağı belirgin oldu. Evet. Şöyle biraz yayıyorum şimdi. Ve gösteriyorum. Evet, aradaki farkı görüyorsunuzdur muhtemelen. Şöyle. Evet. Ha, hemen diğerine de yapacağız aynısını. Yine işte ortadan başlıyoruz. Ve dışa doğru. Bakın bu arada daha ince bir fırçanız varsa onunla da olur. Yani ben buna alıştığım için bunu yapıyorum. Daha ince fırçayla daha böyle net bir görüntü oluşturabilirsiniz. Ama zaten ben bunu sürdükten sonra dağıtıyorum. Yani çok fazla da e, keskin bir hat istemiyoruz burada. Keskin bir hat yerine daha böyle doğal bir dokunuş istiyorum ben buraya. Ve dağıtıyorum. Bir tur daha geçelim. Evet. Bakın gördünüz mü? Biraz sürdükten sonra dağıttık. Biraz sürdükten sonra dağıttık ve şu anki halini aldık. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Makyajımız bitti sayılır. Sadece altta dökülenler varsa lütfen bir tur daha geçebilirsiniz. Hatta geçelim birlikte. Şöyle uçlarına, şöyle ve şöyle uçlarına bir tur daha geçeceğiz. Şimdi gözaltıyı, kapatıcısını şöyle Bu arada ben böyle çok keskin hatlar sevmiyorum. Ee, makyaj, farda özellikle. Yani tabii ki de göz kalemi kullanırken tabii ki de keskin hatlar geçeceğiz. Ama farda çok böyle keskin hatlar sevmiyorum. Çok yapmacık duruyor. Günlük olmuyor. O yüzden şöyle böyle bir e, hafif şuraları daha dağınık seviyorum. Yani şu uçları daha dağınık olursa daha çok hoşuma gidiyor açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Şimdi kaşlarımızı düzelttik. Evet. Şimdi farımızı sürebiliriz. Bakalım kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş ama ben çok konuşuyorum diye bence beş dakikada aslında bu makyajı yapıp çıkabilirsiniz. Çok çok basit bir makyaj. Hemen farım, e, ne kullanıyorum? La Sensational tabii ki de herkesin <laughs> kullandığı. Ekstra siyah olanı. E, ama yani ekstra siyah olanı kullanmasanız olur. Zaten çok güzel bir far olduğu için pek bizi etkilemeyecek. Ne yaptık? Bugün kalem sürmedik. Normalde benim kalem sürmem de iki dakika. Aslında sürebilirdim. Ama siz daha kolay olsun diye sizin için. Hani beş dakikada makyaj nasıl yapılır diyorsanız bence kalem kullanmaya riske girmeyin. Yani silip tekrar düzeltme olayına girmeyin hiç diye söylüyorum bunu. Şimdi bir rimelimizi uyguluyoruz. Evet. Rimel benim için çok önemli arkadaşlar. Buna da dikkat ediyorum tabii ki. İki kat geçiyorum genelde. Ay oraya bakarak zor oluyor. <laughs> Size bakarak yapmak istiyorum, zor oluyor. O yüzden şöyle bir bakayım bir dakika. Yes. İşte bakın farkı görüyor musunuz? Ya nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir maskara, bana bir söyleyin. Bakar mısınız? Normalde ben e, likit ya da kalem çektiğimde bu kadar belirgin durmuyor kirpiklerim. Çünkü orada siyah olduğu için ikisi birbirini zaten kapatıyor gibi ama normalde e, eğer kalem sürmüyorsam efsane duruyor. Yani kirpikler, öyle söyleyeyim size. Evet, çok güzel ya bu. Çok seviyorum ben bu rimeli, gerçekten öyle. Şimdi göstereceğim. Rimeli sürmeye devam. Benim en çok uğraştığım şeylerden bir tanesi bence rimel. Hiç far falan <laughs> değil yani. Rimelli sürmekle daha çok uğraşıyorum, emin olun. Kalem bile daha çabuk sürüyorum likidi. Ama bunu eyeliner falan benim için hiçbir şey yani. beş dakika bile sürmez. Şimdi ilk katı geçtim. Normalde ben iki üç kat seviyorum. Bakın ilk katta bile ne kadar fark ediyor. Hani ürün reklamı gibi oldu ama değil. <laughs> Gerçekten sevdiğim ürünleri zaten söylüyorum burada size. Bakın The Balm'ın gerçekten renk pigmentleri çok iyi. Onu da söylüyorum. Ee, kesinlikle La Sensational'ın da bu kirpik etkisi muhteşem. Ya gerçekten çok güzel. Bakın gerçekten kullandığım şeyler bunlar. Biliyorsunuz ki çok fazla ben alayım kenara koyayımcı değilimdir. Hani var olanları kullanırım. Taze taze var olanları kullanırım. O yüzden size gerçekleri söylüyorum şu an burada. İkinci katı da geçiyorum. Görüyor musunuz? Siz de görün. Kolumdan görmüyor olabilirsiniz. Evet. İkinci katı geçtik bir gözümüze. Şimdi diğerine geçelim.
Evet, makyajımızda ikinci katı da geçtik. Yani öyle çok kontürlü makyajlar gerek yok arkadaşlar. Günlük makyaj yapıyoruz zaten. beş dakikada yapabilirsiniz bu makyajı. Şimdi kirpiklerimin altlarına da aslında normalde sürmem biliyorsunuz. Çok fazla videolarımda göstermem de. Ama bugün alta far sürdüğüm için aslında kirpiklerimin alt kirpiklerine de, kirpiklerimin alt kirpikleri ama <laughs> onlara da sürmeyi tercih ediyorum. Şöyle. Çok değil yani, dokunduruyorum. Bakın yakından göstereceğim birazdan zaten. Şuradan bakın siz de. Zaten alt kirpiğim de çok yoktur ayrıca. Şöyle uçlarına küçük küçük. Evet, bakın yakından bakın. Nasıl? Bu şekilde. Evet. En son dokunuşlarımıza geliyoruz şimdi. Önce allığımızı sürelim. Yes. Her zamanki gibi ne kullanıyoruz? The Balm kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir rengim var. Onu kullanacağım. Yüzünüzü lütfen şekilden şekle sokmayın. Her videomda söylüyorum bunu. Zaten belirli yerlere sürüyorsunuz allığınızı. Aslında geçen anlatmıştım. Şuralara şuralara sürdüğünüz zaman burnunuz daha net görünüyor. Ama bugün ne yapıyoruz? beş dakikalık makyaj yapıyoruz. Biraz daha hızlı oluyoruz. Şimdi iki tane çok sevdiğim rujlarım var. Onlardan göstereceğim. Birisi Kiss Me More, birisi de Pastel'in rujları. İkisini de çok severek kullanıyorum ama bugün e, Kiss Me More kullanacağız. E, bakıyorum numarasına. sıfır üçünü kullanacağım Kiss Me More'un. Hemen sürelim. Şimdi normal bir sürüş yapıp böyle yerini belirginleştiriyorum. Sonra çerçevesini çekiyorum. Evet, orada ayna var. Oraya bakarak yapacağım. <laughs> Hem bu renk benim üstüme daha uygun. Bugün böyle bir şey giymeyi tercih ettim. Buna daha uygun bir makyaj oldu. Evet. Rujumuzu da sürdükten sonra dışarı çıkmaya hazırız. Şöyle gösterelim o zaman. Bakın beş dakikada yaptım bu makyajı sizinle birlikte. Sadece farla e, nasıl göz kalemi etkisi yaratıyorum. Göz kalemi de bile sürmedim. E, rujunuzu daha farklı kullanabilirsiniz. Far renginiz farklı olabilir. Hatta ben turuncu yapacaktım da böyle böyle bayağı sarıya kaçan bir turuncu. Sonra vazgeçtim. E, çünkü üstüme bunu giymiştim. Daha uygun olsun istedim. E, biliyorsunuz saçları da boyattığım için artık biraz daha böyle değişik renkler kullanıyorum. E, daha turuncular kullanmıyorum. İşte böyle gördüğünüz gibi aslında beş dakikada ne kadar kolay makyaj yapılabiliyor arkadaşlar. O yüzden yani kontüre falan girmenize gerek yok. Zaten önemli olan Cildinizin bakımı önce altına mutlaka sürdüğünüz kremleriniz ve koruyucularınız çok önemli. Sonrası zaten hani çok gece makyajı olmadığı için kontura montura gerek yok. Vallahi ben gece makyajında da çok fazla kontür kullanmayı sevmiyorum. Doğal makyaj çok seviyorum. Eğer doğal görünmek istiyorsanız ve beş dakikada bu makyajı yapmak istiyorsanız ee, bu şekilde videomu izleyip yapabilirsiniz. Evet, beni izlediyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videomuzda ve abone olmayı unutmayın. En önemlisi lütfen abone olun kanalımıza ve bir sonraki videomuzda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.